Uyumanın mekruh olduğu vakitlere dikkat. Kur'an-ı Kerim'de uykunun bir dinlenme ve istirahat vasıtası olduğu şu ayetlerde ifade edilir. Sizin için geceyi örtü, uykuyu istirahat kılan, gündüzü de dağılıp çalışma zamanı yapan O'dur. Furkan Suresi kırk yedinci ayet. Uykunuzu bir dinlenme kıldık. Nebe Suresi dokuzuncu ayet. Uyumanın mekruh olduğu vakitlerde uyanık olmak, güzel şeylerle meşgul olmak sünnettir ve sevabı vardır. Ancak bu vakitlerde uyuyan kimse bu sevaptan ve bereketten mahrum kalsa bile günah işlemiş olmaz. Gece dışında feylule, kaylule ve gaylule olmak üzere üç çeşit uyku vardır. Gaylule uykusu, fecirden itibaren güneş tamamen doğup kerahat vakti çıkıncaya kadar geçen sürede uyumaktır. Bu zamanda uyumak sünnete uygun düşmez. Nitekim Beyhaki'nin rivayet ettiği bir hadiste sabah namazından sonra uyumak rızka manidir manasındaki bir ifadeye yer verilmiştir. Bunun manası şu olabilir. Her günkü çalışma saatleri sabah erkenden başlar. Çünkü insan o saatlerde daha dinçtir. Günün ilk saatleri olduğundan iş bulma, alışverişte bulunma, aradığı malı bulmak daha kolaydır. Her günün bir rızkı var ve mukadderdir. Fakat o rızkın bir şartı da kişinin emeği ve çalışmasıdır. Çalışmanın erkenden başlamaması durumunda rızkın bir şartı yerine gelmediği için şartın meşrutu olan rızık da istenilen berekette olmayabilir. İnsan için ancak kendi çalışmasının karşılığı vardır. Necm Suresi otuz dokuzuncu ayet. Bu ayette çalışıp çabalamanın önemine işaret edilmiştir. Bilindiği üzere birçok iş kolunda sabahın erken saatlerinde işe başlamak rızkın bolluğuna ve berekete sebeptir. İnsanın işe motive olacağı en aktif zaman dilimi fecirden, imsak vaktinden yani sabah namazının girmesinden sonraki zaman dilimidir. Bu dilim uykuyla geçmemelidir. Çünkü o saatte uyumak işe geç başlamak demek olacaktır ki bu da iş kaybı, emek kaybı, zaman kaybı, kazanç kaybı, performans kaybı gibi kazancı bereketlendiren birçok ana unsurun devre dışı kalması manasına gelecektir. İşte bereketsizliğin sebebi budur. Fakat öte yandan kerahat vaktinde eğer iş ve yorgunluk uyumayı gerektiriyorsa pekala uyunabilir. Mesela gece mesaisi yapmış birisi sabah namazını kıldıktan sonra kerahat vaktinin geçmesini beklemeden uyuyabilir ve bu sünnete aykırı düşmez.
Çünkü adam günlük mesaisini yapmış, sabah namazını da kılmış, kerahat vaktinin geçmesini beklemeye artık dini bir sebep yoktur. Burada kerahat vakti sadece bir zaman ismi olarak zikredilmiştir. Yoksa mutlak derecede uyku yasağı getiren bir zaman parçası olarak gelmemiştir. Feylule uykusunda da aynı durum söz konusudur. İkindi namazından sonra güneş tamamen batıncaya kadar geçen zaman dilimi yine birçok iş kolu için en verimli zaman dilimidir. Bu saatte uyumak rızkı da ömrü de noksanlaştırır. Çünkü insanın günün verimini muhasebe edeceği, ölçüp tartacağı, yarınki gün için yeni planlar yapacağı, hayat için yeni moral ve motivasyon bulacağı bu zaman diliminde uyumak, insanı bütün bu neticelerden genellikle mahrum bırakır. Bir hadiste Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmektedir. Kim ikindiden sonra uyur da aklına bir noksanlık arız olursa ancak kendini kınasın. Keşfül Hafa. Ancak bu rivayet meşhur hadis kaynaklarında yer almamaktadır. Bazı adab ve mev'iza kitaplarında da ikindiden sonra uyumanın hoş bir tutum olmadığı ifade edilir. Buradaki uyku sakındırmasının da kerahat vaktine denk gelmesiyle ilgisi yoktur. Zaman dilimi bakımından sakıncalı görülmüştür. Fakat şüphesiz bunun da istisnası vardır. Mesela gündüz boyu aralıksız yoğun bir çalışma gösterip akşamdan sonra gecenin bir vaktine kadar yeniden yoğun bir çalışmaya girecek birisi için eğer bu vakitte biraz boşluk söz konusu olursa bu kişinin bu vakitte bir miktar kestirmesinde dinen bir sakınca olmaz. Görüldüğü gibi gaylule ve feylule uykuları kerahatle ilgili olarak değil fakat çoğunluk için zaman dilimi olarak sakıncalı bulunmuştur. Kaylule uykusu olan kuşluk vaktinden öğle sonrası vakte kadar güneşin en hararetli olduğu zaman dilimi içinde yarım saat kadar uyumak ise sünnette tavsiye edilmiştir. Bu tavsiyeyi öğle öncesi giren kerahat vakti delemez. Yani kerahat vakti geldi diye sünnet olan öğle uykusunun yapılmaması söz konusu değildir. Çünkü esasen kerahat vakitlerinde sadece namaz kılma yasağı vardır. Bunun da gerekçesi hadiste açıklanmıştır. Hadisçe bunun gerekçesi o vaktin kafirlerin güneşe secde ettikleri vakit olmuştur. Kaynak Müslim, Salatül Müsafirin. O halde kerahat vakitlerinden olan sabah fecirden kerahat vakti çıkıncaya kadar ve akşam gün batarken uyumanın mekruh görülmesinin bu vakitlerin kerahat vakti olması ile ilgisi yoktur. Bunun gerekçesi sadece insan fıtratının bu vakitlerde daha performanslı oluşu ve bu performansı negatif olarak uykuda öldürmeyip pozitif manada değerlendirme gereğidir. Bu durumda kaylule uykusu olan öğle uykusu öğle öncesi kerahat vaktinde yapılabilmektedir. Kaylule uykusunun tavsiye edildiği saat ise Kaba kuşluktan ikindi öncesi zamana kadar geçen saattir. Bu saat kişiye ve iş yoğunluğuna göre ve kişiye özel olarak değişebilmektedir. Belirli bir saat verip itaat ehlini saatle sınırlandırmak doğru değildir. Demek ki son zamanlarda gittikçe artan bereketsizliğin ve başarısızlığın bir hikmeti hadislerde de ifade edildiği gibi Müslümanların çalışma saatlerini uyuyarak geçirmeleri olabilir. Maalesef günümüzde yaşam şartları, bazı alışkanlıklar, gelenek ve görenekler erken uyumanın düşmanı olarak insanın karşısına dikilmiştir. Bu düşmanları alt edip mümkün mertebe erken yatıp teheccüd namazına kalkmak, daha sonra güneş... Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah sizlerin desteğiyle kısa zamanda kanalımız beş yüz bin abone sayısına ulaşacaktır. Destek veren herkesten Allah razı olsun. Ayrıca Instagram'da da hızlı bir şekilde yükselmekteyiz. YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları Instagram sayfamda paylaşmaktayım. Instagram'ı olan herkesi Instagram'a davet ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.